Bak babası. Ee, ne haber? Video çekiyoruz biz şu anda. Ar evet, Arcan'ın kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün muhteşem bir yerde babamla kahvaltı yapıyoruz. Annem var karşımızda. Bugün çok mutlu bir gün. Annemin doğum günü. O yüzden annemle babam kahvaltı yaptılar. Bana verdikleri şu. Bana sürekli bana sürekli süt veriyorlar. Ben bu durumdan çok şikayetçiyim. Bakın dilimi çıkartıyorum. Protesto ediyorum. Çıkart dilini oğlum. Çıkart dilini oğlum. Çıkart dilini. Lavabo burada, bu katta. Ee. Ee. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan. Yukarıda sağ tarafta beni takip etmeyi unutmayın. <laughs> Kanalımı takip edin. Evet. Sana kanal açayım mı oğlum? Bu da ilk videon olsun. Evet. Prima kullanıyorum arkadaşlar. <laughs> Çok rahat ediyorum. Annem emmedim. O yüzden babam mama alıyor bana. Mamada da rahatım. Şimdi birinci aydan ikinci pardon birinci şeyden ikinci neye ne, ne, neye geçiyor?
Üçten dörde.
Ha, bezimde <laughs> üçten üç ile dört arasındayım. <laughs> Her an dörde geçebilirim. <laughs> Ondan sonra HiPP kullanıyorum arkadaşlar mamada. Size de tavsiye ederim. Ne tuzlu, <laughs> ne tuzlu, ne de şekerli. İkisi arasında bir şey. Diğer mamaları da denedim. Ben S M A'yı çok içtim. Ama ben de biraz ama ben de biraz kabızlık yaptı. <laughs> Gaz yapıyordu <laughs> o dönemlerde. Gazımı çıkarttıramıyordum. Şimdi iyiyim. Size ileriki e, videolarımda araba markalarından da bahsedeceğim. Hangi arabaları <laughs> kullanmanız gerektiğinden. <laughs> Söyleyin, babanız alsın.